Bugün arkadaşım Ahmet ile beraber Kral Vezir oynayacağız arkadaşlar. Hadi o zaman düğmeye basın ve kimin kral kimin vezir olacağına karar verelim. İlk ben basacağım. Hayır, ilk ben basacağım. Ama ilk ben söylemedim mi sunucu bey? Evet, ilk zombi söylediği için ilk zombi basacak. Tamamdır, düğmeye basıyorum. Bakalım kral mı gelecek yoksa vezir mi gelecek? Bakıyorum ve işte bu, kral geldi. Hayır, olamaz. Ve sana da Ahmet ne geldi? Vezir geldi. Al bakalım Ahmet. Hayır ya. Oho, şimdi bakın Ahmet'e öyle şeyler yapacağım ki Ahmet'i ağlatacağım arkadaşlar, ağlatacağım. Hadi o zaman yavaştan başlayalım. Gel bakalım Ahmet. Beni niye buraya getirttirdin? Ne yaptıracaksın? Şimdi sana öyle bir şeyler yaptıracağım ki ama önce halkı toplamam lazım. Gel vatandaş, gel. Gülmek için gelin. Gülmek isteyen buraya gelsin. Abi gülmek isteyen gelsin dedin, geldik. Şimdi ne olacak burada? Şimdi buradaki şahıs sizleri güldürecek. O nasıl olacakmış? Ben asla gülmem valla. Ahmet osur yavrum. Ya ne diyorsun? Hayır, osurmam. Ahmet osur dedim. Ahmet çabuk osur dedim. Ya hayır. Ahmet osur dedim. Ya. Bakın osurdu. Çok komik. Ha, gördünüz mü? Ya Ahmet niye osuruyorsun ya? Oo, bunun bedelini sana ödeteceğim. Ha ha ha. Hadi bir daha osur yavrum. Ya hayır. Osur dedim Ahmet bak. Osur. Gördünüz mü? Çok komik. Daha bu başlangıç Ahmet. Daha bunlar başlangıç. Oğlum bana bir şeyler yaptırma artık ya. Lütfen ya. Rezil oldum zaten senin yüzünden. Daha çok rezil olacaksın Ahmet. Bak şuradaki polis abiyi görüyor musun? Ha, görüyorum, ne yaptıracaksın? O polis abiye git ve de ki ben maymunum de. Ya hayır demem. Git diyeceksin. Daha sana zaten çok şeyler yaptıracağım. Polis abi. Ha, ne oldu evladım söyle. Ben maymunum. Ne? Maymun musun? Evet maymunum. Lan defol git, dalga mı geçiyorsun? Yürü git, bir polisin işini böyle bozma. Ya o. Lütfen bana bir şey yaptırma. Hayır Ahmet, daha çok şey yaptıracağım oğlum. Oğlum daha bunlar başlangıç. Şimdi ben sana öyle bir şey yaptıracağım ki. Gel şimdi seninle bir yere gidiyoruz. Sana öyle bir şey yaptıracağım ki ağlayacaksın Ahmet, ağlayacaksın. Evet sayın köy halkı, zombi ile çok güzel hareketlere hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz, yanımda bulunan kişi Ahmet. Ahmet'in bizler için derlemiş olduğu inek şarkısını dinleyeceğiz. Daha sonra Ahmet eşek gibi anıracaktır. İlk olarak Ahmet'in bizler için derlemiş olduğu inek şarkısını hep birlikte dinliyoruz. Ahmet bak zaten o şarkının sözlerini sana verdim. Çabuk söylüyorsun şu şarkıyı, tamam mı? Ya oğlum hayır. Ahmet çabuk dedim, derhal hadi. Benim adım inek, mö mö mölerim. Bana deseler inek, sana deseler binek. O yo wow wow wow. Aha, çok komikti. Evet arkadaşlar, daha bu başlangıç. Şimdi bu şahıs karşınızda eşek gibi anıracaktır. Hayır, anırmayacağım. Anıracaktır. Hadi yavrum ana. Kendisi biraz çekingen olduğu için anırmak istemiyor ama anıracak. Hadi yavrum anır bakalım. A, i, a, i, a, i, a, i. Ha, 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 ha. Şunu görüyorsunuz mu beyler? Bir fotoğraf çekildi. Ha, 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 ha. Çok komik ya. Ha, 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 ha. A, i, a, i. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ya <laughs> bana niye bunları yapıyorsun ya? Herkes bana gülüyor. Senin yüzünden rezil oldum. Aa, Ahmet gerçekten ağlıyor mu? <laughs> Ya bıktım artık senden, bıktım ya. Hı? Ne oluyor ya? Biz nasıl buraya geldik? Evet, oyunumuz yeniden başlıyor. Ya nasıl yeniden başlıyor abi? Ben kral değil miydim? Sen kral olacaksın diye yüzyıllarca kral diye gezmeyeceksin herhalde ortalıkta. Ya nasıl ya? Evet, şimdi tekrar çekeceğiz. Eğer zombi bir kral daha çıkarsa zombi yine kral olacak. Bu sefer arkadaşlar ben makinenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Şimdi ben ilk çekmeyeceğim. İlk bence Ahmet çeksin. Tamam, ilk ben çekeceğim. Ahmet'in yerine ben çekiyorum arkadaşlar. Bakalım Ahmet'e ne geldi? Ne geldi? Ya hayır! Ahmet'e kral geldi. Ne? Ciddi misin? Evet, Ahmet'e kral geldi. Bana da vezir gelmiş oluyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ha ha ha! Şimdi seni yedim oğlum. Beni nasıl ağlattıysan ben de seni daha çok ağlatacağım. Gel buraya. Hayır olamaz arkadaşlar. Ben yandım, ben öldüm, ben bittim.
Evet sayın köy halkı, programımızın adı Zombi ile çok güzel hareketler değil, Ahmet ile çok güzel hareketler olarak değiştirilmiştir. Lan bu biraz önce şarkı söyleyen adam değil mi? Evet benim ama şimdi zombi de şarkı söyleyecek. Ahmet hayır, Ahmet hayır dedim. Şimdi zombi eşek şarkısını söyleyecek. Şimdi zombi eşek şarkısını söylemek için sahneye davet ediyorum. Benim adım eşek, bana derler eşek. O i o i diye anırırım. Bana derler lan eşek anırma, ama ben anırırım. Oh, ha, ha, woo, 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 woo. O bu yetersiz oldu, biraz daha söyle. Aa, şarkımız bu kadardı ama. Hayır biraz daha söyle dedim. Ahmet hayır, ben kaçıyorum, görüşürüz valla. Ahmet görüşürüz valla, bu yaptıklarının yanında kalmayacak. Ben gidiyorum yani, bu kadar basitti. Arkadaşlar köy halkı görüyor musunuz? Utandı ve kaçıyor. Ha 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 ha. Utandı. Ha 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 ha. Ya bana gülmeyin, ben köy halkı öldürürüm sizi. Şimdi sana öyle bir şey yaptıracağım ki belki bana yaptırdıklarından 100.000 kat daha kötü. Ne yaptırabilirsin ki yani? Ne yaptırabilirsin Ahmet? Beni öyle ağlatamazsın ki. Ağlatacağım, göreceksin. Ne yaptıracağım söyle. YouTube kanalını sil. Ne? Ahmet dalga mı geçiyor? Hayır sil dedim. YouTube kanalını sileceksin. Sana emir veriyorum. Kral olarak vezire emir veriyorum. YouTube kanalını sil. Ya Ahmet hayır bir kere. Bak öyle bir anlaşma yoktu. Hayır sileceksin, bana ne? Ya Ahmet hayır, defol git. Hayır YouTube kanalımı falan silmem. Defol git ya. Ahmet'in söylediği şeye bak arkadaşlar. Ben o kadar söylemedim. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelen, bugün arkadaşım Ahmet ile beraber Kral Vezir oyununu oynadık. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece orada iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.